Merhaba arkadaşlar, Car Parking 3'te oynayacağız. Videoya başlayalım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi otoban mı? Hadi tıklayalım, merak ettim. Harika bir araba oyunu arkadaşlar. Yalnız düz yol gitmeyi sevmiyorum. Allah Allah, çok şey var. Drift çekmek eğlencelidir. Yani havalimanı da bok gibi bir yermiş amına koyayım. Dur. Şunu seçelim. Bunu hiç elimiz değmemiş. Bakidik. Ha, başladık. Park edeceğiz. Riskli yerlere park etmek amaç bunda. Yatak gibi ses çıkıyor. Böyle yapalım. R ve D yaptık hemen. Çıktık. Olmadı. Aman aman. Dikkat ederek. Dikkat edelim. Mehmet Ali sik gibi konuşma amına koyayım. Çok amına koyduğumun. Bir dakika. Bir dakika amına koyayım gel. Evet geldim arkadaşlar, devam edelim. Hasikeceğim beynine. Çıkmıyor ki amına koyduğum arabası. Dur çevirek. Bakın usta olacaksınız benim gibi. Usta usta. Dur çıkabileceğiz mi? Çıktık. Bakın karşınızda araba ustası. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başka hangi simülatör oyununu oynayayım? Yorumlara yazın. Dur şunu şöyle yapalım. Zaten hızlı sürmediğimiz için direksiyonlu yaparız. Bir şey. Ya amına koyayım geçmiyor ki amına. Geri yap. Var mı acaba manuel vites? Dur bakayım. Manuel vites. Dip gaz kademe yok maalesef ama umarım ileride gelir. Bu ara oyun kasıyor. Şunu orta yapalım. Telefon bok gibi. Evet, Mi 13C alınmaz vallahi oyun için.
Bakın rampada yavaş olacaksınız. Rampada hızlı olmak günahtır. Şaka lan şaka, günah değil de arabanın şeyini götürürsünüz. İflahını sikersiniz. Rampada hızlı giderseniz. En azından bari birazcık yavaşlayın. İflah sikici. Bakın reklam yaptım, gördünüz mü? Buna Mehmet Ali değil, Mehmet Ali değil, Mehmet Ali, Mehmet Ali reklamı denir arkadaş. Buna hızlı giderken boş yere dönüp çekeceğiz amına koyayım. Bu ara arkadaş, aman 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 küfür etmeyelim. Verdim ben ona, verdim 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 verdim. O da bana verdi diye. Gördünüz mü enstrümantal nasıl yapılır? Evet, video. Başka hangi moda oynuyorum arkadaşlar, yorumlara yazın. Dur değmeyelim. Aman aman değeriz. Arabanın iflahı sikilir sonra. La geçmiyor ki. Bakın sabırlı olacaksınız. Araba sabır işidir. Ama direksiyon keşke biraz daha dönse. Bakın. Gördünüz mü şakamı ya? Buna Mehmet Ali şakası denir. Mehmet Ali şakası. Neyse devam edelim arkadaşlar. Resmen size şiir okuyorum. Evet. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlarda yazın ne videosu gelsin arkadaşlar. Şimdi başladık videoya. Hangi araba oyunları veya hangi korku oyunları videosu gelsin yorumlara yazabilirsiniz. Oha, düştük resmen amına koyayım la. Ama bir şey olmadı. Aa. Hadi. Hadi biraz daha, biraz daha, biraz daha. Ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Like atın arkadaşlar. Arkadaşlar.